Konya'da bir doktorun, İstanbul'da ise bir avukatın görevi başındayken öldürülmesi haftanın en çok konuşulan ve tepki toplayan konusu oldu. Konya Şehir Hastanesi'nde çalışan Doktor Ekrem Karakaya, görevi başındayken bir hasta yakını tarafından başından silahla vurularak öldürüldü. Hastane çalışanları protesto için iş bıraktı. Türk Tabipleri Birliği de 2 günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirirken, hastanelerin önünde toplanan sağlık çalışanları saldırıyı protesto etti. Sağlık çalışanlarını koruyacak yasal düzenlemelerin çıkarılmadığı belirtilen protestolarda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca istifaya çağrıldı. Çapa'da gerçekleşen eyleme dönük polis müdahalesi büyük tepki topladı. Bir diğer ölüm haberi ise İstanbul'dan geldi. Avukat Servet Bakırtaş ve müvekkili avukatlık bürosunda silahlı saldırıya uğrayarak yaşamını yitirdi. Saldırıya başta barolar olmak üzere geniş çevrelerden tepki geldi. Bakırtaş için Türkiye'deki bütün adliyelerde aynı anda bildiri okundu. Yürüyüşler düzenlendi. Sözün bittiği yerde olduklarını söyleyen avukatlar, cezasızlık politikalarının mimarları bu katliamda pay sahibidir, dedi. Haftanın bir diğer önemli tartışması ekonomi alanında yaşanan gelişmeler oldu. TÜİK aylık enflasyonu %4.95, yıllık enflasyonu da %78.62 olarak açıkladı. ENAG'a göre ise enflasyon aylık bazda %8.31'e, yıllık bazda %175.55'e yükseldi. TÜİK tarafından açıklanan rakamlar işçi ve memur emeklisinin zam oranlarını belirledi. Memur ve memur emeklisinin zam oranı %41.69 olurken SSK ve Bağkur emeklisinin zam oranı ise %42.35 oldu. Enflasyon altında ezilen ve alım gücü düşen yurttaşlar oranları düşük bulduğu için sevinç yaşayamadı. Açıklamanın yapıldığı dakikalarda TÜİK önünde toplanarak durumu protesto eden işçiler, "Gerçekleri açıkla, ekmeğimizle oynama" çağrısında bulundu.
Bir kez daha TÜİK yönetimine sesleniyoruz. Enflasyonu düşük hesapladığında milyonlarca emekçinin ekmeğiyle oynuyorsunuz. TÜİK'in yaptığı açıkça soframızdaki ekmeğe el uzatmaktır. TÜİK'in yaptığı açıkça hırsızlıktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise kimseyi işsiz bırakmadık, aç bırakmadık, açıkta bırakmadık dedi.
Dolardaki hareketlilik de hafta boyunca devam etti. BDDK'nın açıkladığı karar sonrası düşüş yaşayan dolar kuru 17 seviyesini geçerek eski konumuna geldi. Batıya dönük koz olarak kullanılan mültecilerle ilgili tartışma ve maruz kaldıkları yaşam hakkı ihlalleri bu haftada konuşulmaya devam etti. Van'ın Saray ilçesinde mültecileri taşıyan minibüse asker ve korucular tarafından ateş açıldı. 4 yaşındaki bir çocuk yaşamını yitirdi, 13 kişi de yaralandı. Valilik askerlerin dur ihtarına uymayan minibüsün lastiklerine ateş açıldığını, çocuğun da seken kurşunlardan kaynaklı yaşamını yitirdiğini iddia etti. Ancak bölge sakinleri aracın tarandığını, araç durduktan sonra da ateş açılmaya devam edildiğini söyledi.